Ayşe de Burak. Burak zaten bulunmaz Hint kumaşı. Allah'ın bir ellisi. Öf. Kokusu geldi burnuma ya. Yemin ederim. Söylemeyeyim diyorum da yani yeto. Ay kız, kız onlara nispeten Gürkan'la video mu çekerim ben ya? Ben o kadar ucuz muyum onlar gibi? Onlar bir haftada bir sevgili değiştirecek. Bir eski sevgilisiyle video açacak, bir yenisiyle. Güneş de ağzıma girdi. Şuraya koysam buradan da çok ters kalıyor. Şurada dursun. Hı. Bak o videoda denediğim saçı yapıyorum. Eğerim ki sen olma bak sen de nasıl <laughs> İzlesin kardeşim, izleyebilir, ne olacak ki? Ben kardeşimin her konuda arkasındayım. Birisiyle mi uğraştı? Ben de uğraşırım. Ne olmuş ki yani? Yani benim kardeşimden başka kimim var ki? Kardeşim ne dediyse oh çok iyi demiş. Arkasındayım yani. Asla, kesinlikle. Üf, Allah aşkına ya. Allah'ım kimle muhatap oluyorum?